Şimdi de sıra tarlaya denk geldi. Burası için tarla diyorlar. Buradaki esnafların hepsi. Hamsi, sardalya kasa kasa dışarıda direkt arabalardan taze geldiği gibi satılıyor. O zaman biz gidip bir fiyat araştırması yapalım. Fiyatları öğrenelim. Geçen videolarda sizden bunun için çok teşekkür ederim. Yazdığınız yorumlarla beni yani illaki bana bir şeyler katıyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Geçen videolarda biraz fazla insan yüzü gösterdik. Yani bir izleyicimiz dedi ki ya abi balıklara odaklan diye. Bundan sonraki videolarda tamamen artık balıklara odaklanacağız. Şimdi kasa fiyatlarını da sorarken çoğunlukla balık üzerinden gideceğiz zaten. O zaman şimdiden size iyi seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. Bağırış var. Necmi abi de abi Allah kolaylık versin. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Ne kadar abi hamsiler?
Abi hamsinin sardalya 400 lira, hamsi Marmara hamsi 700 lira.
Aynen. Bunların hepsi Marmara mı?
Marmara abi.
Okeydir birader.
Marmara Bandırma.
Garantili balık abi.
Güzel balıklar abi belli zaten ya.
Satamadım. Abi bile satıyoruz abi.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Bu da Mersin usta. Azman.
Her kasada 13-15 kilo arası değişiyor mu abi?
15 kilo, 18 kilo, 20 kilo.
15 kilo. Tamamdır abim. Teşekkür ederim, hayırlı işler. Hamsi sardalya kasası 400 lira. Marmara hamsisi. Sardalya ne kadar kasası abi? 350. Nerenin balıkları abi? Didim. Hamsiler? Evet, onun kasası ne kadar? 300 lira abi. Kasada kaç kilo var abi hamside?
14 kilo.
14 kilo. 14-15 arası değişiyor değil mi?
13, 14, 15 öyle değişir.
Aynen. Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. Bu sardalya değil, trisi olarak geçiyor değil mi? Ne kadar kasası?
600 lira.
600 lira. Kaç kilo var kasada abi? 15. 15 kilo.
Aa, süper gidiyor, süper. Egemen.
Bana bir kahvaltı parası at abi.
<laughs> Onu patronun yanına gitti vereceğim.
Bir kahvaltı parası at. Fotoğraf çekim parası.
Abi kaç para alıyorsun çekimden?
10 lira 20 lira çocuk kahvaltı.
Bir şey demedim abi.
Ne kadar sardalya?
Ha?
Sardalya ne kadar? Aynı.
Kefal arabada duruyor. Bu sana 200 lira.
200 lira. Karışık ne kadar?
Bu karışık da sana 350 lira.
350 lira. Güzel. Tırsı ne kadar abi? Kasası 400 lira. Şu açalar da var. Bunlar ufak oluyor yani, bu balık niye ufak filan diye sormuyorum. Bunlar zaten ufak oluyor. Kasası ne kadar abi?
O 400 lira abi.
400 lira kasası.
Gider biz liracı bir de.
Hamsi ne kadar abi kasası?
Hamsiler 800 lira abi. Karadeniz hamsi.
Karadeniz belli. Ya Marmara'yla Karadeniz zaten kendini belli ediyor.
Abi bu kara hamsi.
Aynen. Renk olarak farklılığı var çünkü.
Renk olarak kara hamsi olarak.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler. Bunlar da tırsı. Sardalya değil. Yani sardalya şu boyda. Biraz daha ufak. İşte bak arkadakiler biraz daha tırsı. Yani biraz irisi. Daha irisi burada zaten. Kalamarlar güzel.
Burası da bizim tezgah. Burayı da çekebiliriz.
Sardalya hamsi karışık kasalar galiba.
Evet abi.
Ne kadar kasası?
500.
500 lira. Güzel biraderim. Marmara mı Karadeniz mi?
He?
Marmara.
Marmara balığı.
Aynen.
Normalde fiyatlar daha ucuz oluyor, bugün biraz balık yok.
Bugün balık yok çünkü gelmiyor. Gece 2'de geldim ben. Gece 2'den beri falan içerisi de bomboş. Dışarısı da hareketsiz biraz.
Hava üstünden de lodos var, ağır bir lodos.
Aynen.
2-3 gün olur.
İnşallah yarın hareketlenir.
İnşallah.
<laughs> Kolay gelsin, hayırlı işler.
Birader bak ne var biliyor musun? Sadece burası böyle.
Mesela bak yani normalde tamam biz de balıkçıyız. Şu an şu saatte yani 2007-2008'den beri biz balığa koşturduk ama hamsinin Karadeniz Marmara olduğunu bile ben daha yeni öğrendim. Sebep şu, Marmara biraz daha açık renk oluyor. Karadeniz biraz daha siyah kaçıyor böyle. Bunu da bu saatten sonra öğrenmiş oldum. Yani dediğim olay bu da aynı Karadeniz hamsi. Dediğim farklılık, keşke iki balık da, iki kasa balık da yan yana olsa, orada bir farklılık oluyor. Yani ben de bunu geç öğrendim sonuçta.
Hamsiye şimdi 700 lira dedi abi. Biz sardalyaya geçtik. Şimdi her tezgaha gidip balıkları illaki çekiyoruz. Farklılıklarını görebiliyoruz. Misal demin de dediğim gibi ya ben bile Karadeniz'de Marmara hamsisinin ayrımını daha yeni öğrendim. İnşallah sizlere de bir bilgi olmuş olur. Marmara biraz daha açık renkli, Karadeniz biraz daha koyu renkli balık. Hamsi olarak söylüyorum bunu tabii. Öğreniyoruz. Yani öğrenmenin yaşı olmadığı gibi. Ayrıca de şimdi her tezgaha gidip de yani fiyatlar aşağı yukarı aynı. Yani 300 lira, 500 lira, 50 lira, 100 lira arada oynuyor. Her tezgahta da fiyat sorup öyle boş geçirmek istemedim. Sadece balıklara yöneliyoruz. Sizlerin istediği gibi.
Haydi beyler, son 10 tane beyler. Karadeniz 10 tane. Bitiyor beyler, kalite kalite.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Al sonra, al sonra.
Buyur abi.
Kasa, hamsi ve sardalyelerin de fiyatlarını öğrendik. Sizler için bir araştırdık. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı, eşe dosta akrabaya paylaşmayı unutmayın efendim. Şimdi biz artık içeri giriyoruz. Bir de içerideki kasa, çupra, levrek, granyoz, işte mercan, karagöz, artık ne bulursak olan balıklarla sizlere güzel bir video daha çıkaracağız buradan. O zaman görüşmek üzere.